Ramazan Bayramı nedeniyle Elazığ Valiliği ve Elazığ Belediyesi tarafından bu yıl ilk defa ortaklaşa bayramlaşma töreni düzenlendi. Öğretmen Evi bahçesinde düzenlenen ve Kanal Fırat ekranlarından da canlı olarak yayınlanan törene Vali Ömer Faruk Koçak, AK Parti Milletvekilleri Zülfü Demirbağ ve Şuay Alpay, sekizinci Kolordu Komutanı Korgeneral Orhan Akbaş, RTÜK Başkan Vekili Profesör Doktor Hasan Tahsin Fendoğlu, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ, birim müdürleri, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum örgütü temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Kanal Fırat Televizyonu tarafından da canlı olarak yayınlanan bayramlaşma töreninde değerlendirmelerde bulunan Vali Ömer Faruk Koçak, bayramların kültürün temeli olan ritüellerin nesilden nesile aktarılmasında önemli olduğunu ifade ederek Elazığlıların Ramazan Bayramı'nı kutladı.
Ee, sabah İzzet Paşa Camii'nde e, hep beraber bayram namazı kıldık. E, çok coşkulu e, ama bir o kadar da gene hüzünlü bir bayram e, namazı kıldık. Arkasından e, herkes birbiriyle kucaklaştı. E, güzel bir bayramlaşma oldu. Bugün burada çok sıcak bir bayramlaşma görüyoruz. Vatandaşlarımız hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Buraya gelen, gelemeyen herkesin bayramını tebrik ediyorum. E, bu bayramı e, özellikle e, bütün arkadaşlarımızla, belediyemizle, belediye başkanımızla, milletvekillerimizle hep beraber burada vatandaşlarımızla e, paylaşalım istedik. Öğretmen evi de e, en merkezi yerde olduğu için burayı e, seçmiş olduk. Daha sivil, daha rahat bir ortamda bayramlaşalım dedik. Hakikaten benim çocukluğumdaki bayramlaşmaları e, burada bir daha yaşamış olduk. Bu şu açıdan önemli. Aracılığınızla onu söyleyeyim. E, toplumun e, temel yapı taşı aile. E, ailede yetişen çocuklar e, bu bayramlar vesilesiyle bizim kültürümüzün temeli olan ritüelleri öğreniyorlar. Bunları şuur altlarına yerleştiriyorlar. Hayatlarında kültürümüzün kodlarıyla yetişme imkanı buluyorlar. Ve bunları olabildiğince e, yetişkin olduklarında kendi çocuklarına da aktarıyorlar. Bu açıdan önemli. Bu kültür kodlarımız nedir? E, bayramlar, hüzünlerin ve sevinçlerin paylaşıldığı, e, insanlarla e, her türlü varlığın paylaşıldığı, e, paylaşmanın zirveye çıktığı zamanlar. Ekmeğimizi paylaşıyoruz, evimizde ne varsa misafirlerimize ikram ediyoruz. Ee, yaşlılarımızı ziyaret ediyoruz, kabirleri ziyaret ediyoruz. Bu dünyadan ayrılmış olan büyüklerimizi e, ziyaret ederek onlardan ayrılmanın acısını da diğer akrabalarımızla paylaşıyoruz. Akrabalarımızın dışında komşularımızla, özellikle yardıma muhtaç olan insanlarla bir araya geliyoruz. Ramazan boyunca da bunu bütün vatandaşlarımız yaptı. Hepsine e, sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Biz bu bayram protokol yemekleri yapmadık biliyorsunuz. Protokol yemeklerine e, Harcayacağımız paraları ihtiyacı olanlara harcayalım dedik. E, büyük ölçüde bu gerçekleşti. Ben herkese teşekkür ediyorum bunu yapmayan e, ve e, ihtiyacı olan kardeşlerimizle paylaşanlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Onlarla beraber bayrama e, giriyoruz. Dolayısıyla e, yardımlaşmanın, dayanışmanın, e, kısacası insan olmanın kodlarıyla çocuklarımız büyüyorlar. E, bayramlar bu açıdan önemli. Aracılığınızla bütün Elazığlı kardeşlerimizin bayramını tebrik ediyorum. Sizin bayramınızı tebrik ediyorum.
AK Parti Milletvekili Zülfü Demirbağ ise Ramazan Bayramı'nın İslam coğrafyasında yaşanan olaylar nedeniyle buruk kutlandığını belirterek bütün vatandaşların bayramını kutladı.
Bir Ramazan'ı daha geride bıraktık. Rahmet, mağfiret ayını geride bıraktık. Bugün bayramı idrak ediyor milletçe. Ancak tabii bayram demek içimizden gelmiyor. Zira Filistin'de İsrail soykırımına, zulmüne maruz kalan Filistinli kardeşlerimiz, şehit olan bini aşkın, şu anda belki bin beş yüze yaklaşan bir şehit var, yaralılar var binlerce. Kan revan, kan gölüne çevirdiler malum Gazze'yi. Dolayısıyla üzüntü içerisinde bütün İslam alemi bir bayramı idrak ediyoruz. İnşallah bu önümüzdeki günlerde bir öyle diyelim bir kurban bayramımızda artık bu acıları yaşamayız. Bu acılardan, bu hüzünden uzak bir e, bayram havasında e, bir bayram geçirmiş oluruz diyeyim ben.
Bayramlaşma töreninde canlı yayına katılan AK Parti Milletvekili Şuay Alpay da Elazığlıların bayramını kutlayarak bayramların barış, huzur ve kardeşlik sağlaması anlamında önemli olduğunu vurguladı.
Elazığlı kardeşlerimizin, hemşehrilerimizin bayramlarını tebrik ediyorum. Sizlerin bayramınızı tebrik ediyorum. Bayramların huzur, sağlık, esenlik ve saadete yol açmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Barış ve kardeşliği sağlamasını, tesis etmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Kardeşlik, dayanışma ve paylaşma duygularının artırılması için bunun bir vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Ve bu coğrafyanın, Elazığ'ın, Türkiye'nin, İslam coğrafyasının da hak ettiği güzel bayramlara ulaşmasını temenni ediyorum.
Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz da Elazığ'ın manevi boyutuyla Ramazan ayını geçirdiğini ifade ederek belediye olarak vatandaşların daha huzurlu bir bayram geçirebilmeleri için çalışmaların devam ettiğini söyledi. Mücahit Yanılmaz bayram öncesinde hizmet alımıyla çalışan personele ödeme yapıldığını da kaydetti.
Güzel bir Ramazan geçirdik. Ee, Elazığ öyle tahmin ediyorum canlı canlı ve manevi boyutuyla dolu bir Ramazan geçirdi. Ve onun da bayramını kutluyoruz. Bayram öncesi e, pür amanet dediğimiz e, hizmet alımıyla çalışan bütün elemanlarımıza e, altı yüz lira bir ön ödeme yaptık ki bayrama rahat girsinler.
Yani daha önceden üç dört ay maaşlarını alamayanlar şimdi erken maaş almaya başladılar. Bu da Elazığ'daki bir değişimin, bir dönüşümün işareti. Elazığ iyiye doğru gidiyor. Bayramın sevinci inşallah yıl boyu hepimize yansıyacak.
Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ da Elazığlıların bayramını kutlayarak bayramların sözde değil, özde yaşanması gerektiğini söyledi.
Tek kelime var. Bayram bugün. Bayramı bayram gibi yaşamak lazım. Gerçekten e, sıcak bir Ramazan ayından sonra e, farz vacibemizi yerine getirdik. Bugün de e, bir mükafat olarak bayram yapıyoruz. Bu bayrama buruk giriyoruz. Malumunuz özellikle ülkemizin çevresindeki kargaşa ortamı, İslam alemindeki bir sürü e, maalesef e, istemediğimiz olaylar, başta Filistin olmak üzere Suriye'de, Irak'ta ve e, Mısır'da ve Myanmar gibi e, şu anda hatırladığım kadarıyla bu ülkelerde maalesef Afrika'da, Libya'da istenmeyen olaylar yaşıyor. Bu kardeşlerimizin de keşke bizim gibi bugün bizim bayramımızı kutladığımız gibi bayramlarını kutlamış olsalardı biz daha güzel bayramı kutlardık. Ama bayramlara bayram gibi e, bakmak lazım. Bütün günümüzün bayram olması dileğiyle başta ilimizin olmak üzere ülkemizin ve bütün İslam aleminin bayramını kutluyorum. Bayramın huzur, barış ve kardeşlik getirmesini diliyorum. Gerçek İslam kardeşliğini getirmesini diliyorum. Sözde değil, özde mutlaka bayramları yaşamamız lazım. İnancımızı da sözde değil, özde yaşamamız lazım. Ve birbirimizin ufak hatalarını görmeden bu bayramlaşma, e, kucaklaşma vesilesi olması dileğiyle e, başta e, siz değerli basın mensuplarının da ve e, bütün tekrarlayacak olursak İslam aleminin bayramını kutluyorum.
AK Parti Elazığ İl Başkanı Ejder Açıkkapı da vatandaşların bayramını kutladı. Açıkkapı, Elazığ Valiliği ve Elazığ Belediyesi'nin ortaklaşa düzenlediği bayramlaşma töreniyle devlet ve milletin buluştuğunu ifade etti.
Elazığlı hemşehrilerimizin, milletimizin ve tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum. Burada valiliğimizin ve belediyemizin ortak bir bayramlaşması var. Bu Elazığ'da ilk olması hasebiyle bu çok önemli. Ee, önemsiyoruz. Yani devletle vatandaşın gerçek manada buluşmasına şu anda şahitlik ediyoruz. Ben e, bu ortamı hazırlayan Sayın Valimize ve belediye başkanımıza da teşekkür ediyorum.